Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu hafta halka arzı onaylanan yeni firmalardan GRAİNTÜRK'ü inceleyeceğiz. GRAİNTÜRK Tarım, yani tarım firmasının halka arzının detaylarını sizlerle birlikte paylaşacağız. Ardından finansal olarak bir inceleyeceğiz, bakacağız. Ardından ucuz mu pahalı mı ve ardından da ben ne yapacağım, katılacağım mı katılmayacağım mı onu sizlere söyleyeceğim. Öncelikle yani borsamızda iyi bir alternatif olacak bir firma. Tarım alanında, üretici tarafında yani çok yok böyle bir firma bizler tarafında. Her gıda krizi olduğu tarafta tetiklenecek bir firmalardan bir tanesi olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda bizler halka arzların analizlerini her akşam yapıyoruz. YouTube'da katıl üyelikleri üstünde. YouTube'da katılda yeni halka arz üyeliğini geçtiğiniz vakit her akşam son halka arzların analizlerini yapıyoruz arkadaşlar. Ve de şimdi analize geçmeden önce arkadaşlar sizler için Midas Yatırım'ın linkini açıklama kısmında bıraktım. Neden bıraktım? Midas Yatırım'ı indirdiğinizde, linke tıklayıp indirip üye olduğunuzda elinizdeki var olan yerli ve yabancı hisse senetlerinin hedef fiyatlarını model portföylere bedava bir şekilde erişebileceksiniz. Midas Yatırım'ı indirmek ve açıklama kısmındaki linke tıklamak da bedava. Haydi gelin başlayalım. Evet, GRAİNTÜRK Tarım <clears throat> GRTRK koduyla işlemde olacak. Baktığımızda arkadaşlar talep toplaması 18-19 Nisan. Salı çarşamba yanlış hatırlamıyorsam 18-19 Nisan 17 lira 60 kuruş full eşit dağıtım 25 milyon lot dağıtılacak, satılacak, ek satış dahil demişiz. 440 milyon TL'lik küçük bir halka arz olduğunu söyleyebiliriz. Son zamanlardakine göre bayağı küçük. T1 ve T2 bakiye ile katılmaya uygun, katılım endeksine uygun olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Info Yatırım Konsorsiyumu lideri ve Yıldız Pazar'da işlem göreceğini iletmişler. Taahhütlere baktığımızda bir yıl boyunca ihraççı, 6 ay boyunca ortaklar satış yapamayacak. Fiyat istikrarı tarafında herhangi bir planlama yokmuş. Dağıtım oranlarına baktığımızda full eşit dağıtım. Şuna şöyle buna böyle gibi bir durum yok. Herkese aynı verilecek. Bilginiz olsun. Kaç lot düşere bir bakalım. Full eşit dağıtım olacağı için ciddi bir talep olacağını düşünüyorum. Yani 1.6 milyon lotluk bir katılım olursa 280 TL, yani 2 milyona yakın bir lot olursa 200 TL desek, yani maksimum 300-400 TL'nin üstüne bir şey bağlamanıza bence gerek yok. Bilginiz olsun. Nerelerden başvurabilirsiniz? Full eşit dağıtım olduğu için bütün banka ve bütün aracı kurumlarda var. Normal hisse senedi alıyormuş gibi oradan başvurabileceksiniz. Neden halka arz oluyor tarafını biraz inceleyelim. Burası önemli.
%55 ve %60'ını işletme sermayesine katacak. Birazdan finansalları incelerken oraları değerlendireceğiz. %40 ve %40-45 aralığında planlanan yeşil enerji yatırımlarının finanse edilmesi. Yeşil enerji yatırımları yapacakmış. Yani nedir? Muhtemelen güneş enerjisi yatırım yapacak, rüzgar enerjisi yatırım yapacak arkadaşlar. Buralar önemli. Şirkete gelecekte ciddi faydalar sağlayacak yatırımlardan. Şirketi tanıyalım. Şirket 2014 yılında İstanbul'da kurulmuş bir tarım firması arkadaşlar. 2021 yılında Özova Hububat Tarım Platinum bla bla demiş bünyesine katmış. İstanbul Levent'te bulunuyormuş ofisleri. Ana noktada Hatay, Kırıkhan, Aydın, Gemencik'te fabrikaları, tesisleri bulunuyor. Zaten şirketin ana faaliyet ürünlerine baktığımızda buğday, mısır, pamuk ve meyve tarafında bulunuyor. Yani zaten pamuk Aydın tarafı, Hatay tarafı, mısır buğday tarafı da Hatay tarafları. Buralarda ana nokta üretim yapıyor. Yani kısacası ciddi manada üretim yapan, tarımsal üretim, gıda üretimi yapan bir firma. İyi bir alternatif olacak bizler için. Devam edelim. Buraya kadar kaç lot düşebileceğini öğrendik. Nasıl bir halka arz olduğunu öğrendik. Şirketi tanıdık, kısıtlarını tanıdık. Aynı zamanda toplayacağı bu 440 milyon TL ile ne yapabileceğini anlamaya çalıştık. Finansal durumuna bir bakalım. Finansal durumuna baktığımızda arkadaşlar toplam dönem varlıkları 2021 yılında 343 milyonlardan 2022'de 582 milyonlara çıkmasını pozitif olarak cebimize koyabiliriz. Kısa vadeli yükümlülükler de 101 milyondan 158 milyona çıkmış. Birazdan cari oran tarafında diğer rasyolarda net bir şekilde göreceğiz. Gözünüzü korkutmasın, işte borç %50 artmış gibi gibi. Baktığımızda dostlar net karına 2021 yılında 219 milyon TL'lik bir net kar varken 2022 yılı sonunda 421 milyon TL'lik bir net kar var ve net kar marjı %63 olarak karşımızda. Gıda krizi muhteşem beslemiş anlaşılan bu tarafı. <laughs> Yani cari orana bakarsak 3.67, hiçbir sıkıntı yok şirket tarafında. Kısa vadeli borçlarının tamamını ödeyebiliyor. Üstüne ciddi bir meblağ parası kalıyor ve hatta bu parayla gitsin bir yatırım yapsın. Öyle söyleyeyim. Likidite oran referans aralığının içinde herhangi bir sıkıntı olmadığını söyleyebiliriz. Şirketin büyümesine bakarsak %38 büyüyorken şu anda %42 büyüyerek yoluna devam ettiğini söyleyebilirim değerli arkadaşlar. İskontosuna bakalım. %20 klasik halka arzlarda genelde %20 iskonto oluyor. Bunda da %20'lik bir iskontosu mevcut. Fakat full eşit dağıtım olduğu için yani çok da az verecektir muhtemelen. 200-300 TL aralığında ciddi şekilde böyle süre gelen tavan serilerinde hareket edeceğini düşünüyorum.
Ucuz mu pahalı mı diye bir bakalım. Ucuzluk pahalılık tarafına baktığımızda şirketin fiyat kazanç oranı 5.22. Bulunduğu sektör gıda sektörünün FK'sı 10.98. Ucuz kalıyor. Şirketin piyasa değeri defter değeri 1.5. Bulunacağı gıda sektörünün piyasa değeri defter değeri 4.30. Ucuz kalıyor. Buradaki şuradaki aşağıdaki gördüğünüz grafik verileri FastWeb Mali Analiz Pro'dan aldım. Şuradaki noktayı da ben hesaplamak yerine hazır Çetin abi hesaplamış. Çetin Bey'den aldık. Çöz değerlemeden aldık. Bilginiz olsun. Durum bu. Ben ne yapacağım? Ben katılacağım. Borsada orta uzun vadede çok güzel bir alternatif olacak. Çünkü normalde önceden sadece buğday tarafında işte un firmaları vardı. Burada daha yayılmış bir noktada var aslında. Güzel, bu noktada bir sıkıntı yok. İyi alternatif olacak. Ben katılacağımı söyledim. Ucuz olduğunu söyledim. Tabii ki benim katılıp katılmamam sizlere herhangi bir yatırım yönlendirmesi değildir. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler.